Yılanı bin parçaya böleceğiz. 10.000 parçaya bölün, elimizden gelen destek neyse vermekten geri durmayacağız. Sadece Karayılan'a değil, ona destek olanları da bölüp parçalayın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birliğine kasteden, coğrafyamızın bölünmesini hedefleyen, insanlarımızı yıllardan beri katledenlere karşı da bir değil 10 bine bölün, sonuna kadar arkanızda durmayan namerttir. Sözlerimi daha fazla uzatmayacağım. Zaman da doldu. Türk milletine düşman olan PKK bizim de düşmanımızdır. Türk milletine ilan ediyorum. PKK'yla dost olan da bizim düşmanımızdır. Herkes iyi bilsin ki PKK'ya düşman olamayanlar da asla ve kata bizim dostumuz olamaz. Aziz milletimize bu gerçeği haykırıyor. Genel kurulu saygılarımla yılanı bin parçaya böleceğiz. 10.000 parçaya bölün, elimizden gelen destek neyse vermekten geri durmayacağız. Sadece Karayılan'a değil, ona destek olanları da bölüp parçalayın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birliğine kasteden, coğrafyamızın bölünmesini hedefleyen, insanlarımızı yıllardan beri katledenlere karşı da bir değil 10 bine bölün, sonuna kadar arkanızda durmayan namerttir. Sözlerimi daha fazla uzatmayacağım. Zaman da doldu. Türk milletine düşman olan PKK bizim de düşmanımızdır. Türk milletine ilan ediyorum. PKK'yla dost olan da bizim düşmanımızdır. Herkes iyi bilsin ki PKK'ya düşman olamayanlar da asla ve kata bizim dostumuz olamaz. Aziz milletimize bu gerçeği haykırıyor. Genel kurulu saygılarımla.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.